Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz canlı modda Minecraft oynuyoruz.
Evet. 5 aydır 5 aydır çekmiyorduk ha.
Like atmayı unutmayın. Evet.
Bir yıl olabilir. Hiç bakmadım.
Bakın bende ne kadar tahta var. Hepsi istek.
Bu arada arkadaşlar, ben Revan'ın kanalında Barbie oyunları çekiyoruz. Aylin Ayra'yla.
Evet.
Onları da lütfen beğenin lütfen.
Ben de oynuyorum.
Evet, Revan da oynuyor.
Herdem birden ama. Öyle zaman oynuyorum.
Bazen. Bugün arkadaşlar madene gidelim mi?
Öyle zaman Gidelim.
O zaman hadi gidiyoruz biz. Madeni bulalım. Sizi de orada çekeceğim madeni bulunca. Evet arkadaşlar, geldik bir madene.
Nerede? Lan kapkaranlık.
Işık koyayım mı?
Hayır koyma.
Lan deli misin? Dur.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar görmüyorlar. O yüzden koy.
Heh. Ben telefonumun ışığını artık da görüyorum ki.
Lan ben de öyle yapacağım. Dur. Arkadaşlar maden çok kötü.
Oha.
Hiçbir şey yok. Evet, kocaman bir maden bulduk. Neredesin ki sen?
Burada arkadaşlar kömürü bulduk.
Arkadaşlar. Aynen.
Ben kırıyorum şimdi.
Ben buldum daha doğrusu. Lan Revan, benim payımı niye alıyorsun ya?
Hepimizin payı bu.
Arkadaşlar bir zombi şeyine uğradım. Ama yine de
Creeper patladı. Lan Creeper mı?
arkadaşlar bayağı acı alıyorum.
Ayhan gel çabuk ol.
Lan dur, şurada bir sürü şey var. Gel şunları kıralım.
Al onları, al onları. Ben Creeper'la savaşıyorum. Ah, Creeper'ı öldürdüm.
Neredesin ki sen? Aferin kardeşime.
İkisini de.
Aferin. Ne tarafa doğru gidelim?
Gel şu tarafa.
Tamam, ışık koyayım mı?
Hayır koyma, ben koyayım.
Sen de koy.
Oh, lan lan bakma gözüne. Bakma gözüne.
Nerede ki? Kim ne var ki?
Lan bakma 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 bakma.
Kim var ki?
Lan sinirlendi şimdi. Öldürecek lan bizi. Ay kaç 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 kaç.
Bende gözükmüyor. Sen de gözükmüyorsun. Ne oluyor?
Neyse gel gel gel. İleriye gel.
Geliyorum ki sen neredesin?
Aslında neredesin sen? Ha, bak aşağıya bak.
Ha, şuradayım. Aşağıda bir sürü şey var. Revan benim canım yok ki.
Korkma korkma korkma. Burada demir var. Onu alacağız şimdi. Dur Creeper patlasın orada. O gerizekalını öldüreceğim. Partla.
Creeper mi var orada?
Lan patlasana oğlum.
Nerede ki?
Öldü. Bu ölmedi.
Lan şurada demir var. Şu örümceği öldürsene.
Demiri alıyorum ben. Öldürme öldürme. Şimdi.
Demiri alsana sen.
Aldım ben.
Demiri al.
Öldürdüm onu, gel. Canı azalmış.
Işık bir koy.
Oh ne vuruyorsun lan?
Elim çarptı. Lan şurada görün ne kadar şey var.
İyi ki bulmuşum ha.
Lan dur, ışık koyayım.
Oh.
Ne güzel.
Revan sen de ışık koysana, bende 4 tane kaldı.
Bende ışık yok ki.
Nasıl yok?
Vallahi yapmadım.
Oha Revan sen şuraya bak bir. Sonra konuş.
Oha, damar bulduk galiba.
Küçücük de olsa bir damar.
Evet. Küçük damar.
Oha!
Burada like atmayı unutmayın. Çok emek veriyoruz biz. Biliyorsunuz arkadaşlar. Kaç saat bunun üzerine uğraşıyoruz. Yani çekil oradan, arkanda vardı.
Evet. Oy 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 oy. Baksanıza.
Oha, çok kömür var. Sende kaç tane var?
Bende 6 tane daha şimdi var.
Ne? Oh, öldürüyor beni. Hayır, yardım et.
Ne öldürüyor seni?
Hayır, zombi, zombi var.
Zombi mi var burada?
Öldür. Ayhan neredesin sen?
Arkadaşlar öldüm.
Neredesin?
Maalesef. Arkadaşlar ben öldüm. Şimdi eve geldim. Her şeyim de gitti. Revan ama sağ olduğu için aldı. Lan bende gözükmedi. Gerçekten hiç öyle bir şey görmedim yani.
O zaman benim arkamda kalabilir.
Gerçekten yoktu.
Hayır.
Slenderman arkadaşlar. Şöyle gözüne bakmamalıyız.
Bakma gözüne.
Gördünüz mü? Size göstermek için. İşte şurada. Bakma bakma bakma. Oha lan bakıyorum ben.
Çok güzel şeyler.
Lan Revan çabuk gel, ne yapacağım ben?
Zombi istilasına uğradık arkadaşlar.
Ne?
Evet. Girişlerde de kömürlü varmış. Neyse onu çıkan alayım.
Bakalım arkadaşlar var mı?
Oh!
Ne oldu sana?
Ölüyordum.